Hepinize merhaba arkadaşlar. Yazın çok sıkılıyoruz. Hiçbir şeyimiz yok. Ben de bu böyle bir düzenek yaptım. Bu düzeneği nelerden yaptım? Okey şeylerinden. Tabloların ne deniyor artık onlara? Okey duvarlarından yaptım. İşte okey taşlarını buraya koyuyoruz işte. Anlayın. Bunlar kağıt bardak. Şu içeridekiler patafix. Hamur yapıştırıcı olarak geçiyor. Bunlar piyon. Piyon piyonu. Şöyle de şeyleri var. Arkadaşlar, oyunumuzun amacı ne? Size söyleyeyim. Futbol. Futbol sevmiyorsanız basketbol, voleybol bayağı zor olur ama futbol sevmiyorsanız başka spor dallarına da şey edebilirsiniz, dönüştürebilirsiniz bu oyunu. Şimdi arkadaşlar ben güzel bir yere koyayım şunu. Şöyle. Ne denir onları şey? Kale arkası tribünü. Bir dakika. Oy. Hemen şurada telefon da şeyde. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Evet arkadaşlar. Ufak bir kesintiden sonra devam ediyoruz. Gidiyorum. Heh. Hop. Gün ışığı. Şimdi arkadaşlar bu topumuzu elimizle vuruyoruz ve gol atmaya çalışıyoruz. Bu toplar her kırtasiyede bulabileceğiniz marka vereyim. Faber-Castell silgi yani top şeklinde silgiler arkadaşlar. Yaklaşık 1,5 lira mıydı, 3,5 lira mıydı neydi? O civarda bir şey olması gerekiyor. Ben bunların koleksiyonunu yaptım. Bir futbol topu eksik. Amerikan futbolu falan var hepsi. Arkadaşlar böyle vuruyorsunuz. En azından radyoaktif şeyler radyoaktif şeyler yapmanın bir şeyler kırmadan demek isterdim. Fakat kırılabilir her an. Arkadaşlar biraz daha zorlaştırmak <laughs> isterseniz daha büyük böyle sünger toplar oluyor ya. Onlarla yapabilirsiniz. Oğlum başka sıkılacak yer bulamadım mı Allah aşkına. Mesela girdi. Her kaleye değdiğimde arkadaşlar gol sayın. Çünkü bunların atması gerçekten zor. Şöyle. Aa, girdi lan. <laughs> Arkadaşlar böyle vakit geçirebilirsiniz. Tabi bir tarafları kırmayın. Dikkat edin. Özellikle. Arkadaşlar böyle radyoaktif şeyler kullanmadan lan.
Televizyona, telefona, bilgisayarı falan, tableti falan sarmadan arkadaşlar böyle güzel bir düzenek yaparak eğlenebilirsiniz. Saatlerinizi, dakikalarınızı geçirebilirsiniz. Fakat topu fazla vurmayın. Vurarsanız bile bunlarla vurun. Piyonlarla vurun çünkü bayağı parmağınız acıyor. Arkadaşlar bir daha malzemeleri söylüyorum. 4 varsa 5 tane, 5-6 tane daha iyi olur. Bütün stadı kapatmak için. 2 tane, yani 5-6 tane bulamazsınız, 4 tane okey tavlası. Tavlası deniyor herhalde bunlara. Okey sehpası. Ondan sonra 2 tane kağıt bardak. Piyonlar isterseniz, ben bunları yedek kulübesi olarak şey ettim. Bir sehpa tabi, bu oyunu oynamak için sehpa gerekiyor. Yerde de oynayabilirsiniz. Hamur yapıştırıcılarla şuradan yapıştırıyoruz arkadaşlar. Kağıt bardakları yere. Yapıştırmazsanız kağıt bardaklar oynar. Ondan sonra yani dekoratif düzen falan uğraşmak istemezseniz hiç gerek yok onlara. Ama eliniz acıyacağından dolayı ben piyonla oynamanızı tavsiye ederim. Piyon bayağı zor, sıkıcı olabilir. Elinizle vurun. Eliniz acıdığında bırakın arkadaşlar. Ya da elinize bir mendil falan bağlayın. O zaman acısı diner. Arkadaşlar Faber-Castell top şeklinde silgiler oluyor. Özellikle futbol topundan bulabilirseniz alın ondan. Bulamazsanız da bir şekilde kağıt top yapabilirsiniz ama kağıt topla ne kadar heyecan verici olur bilemem. Tabi. Arkadaşlar kendinize bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi ve özellikle de o artık kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın ve hoşça kalın.